Merhaba, sizlerle bu oturumda okuma-yazma yazılık becerilerinden belki de en önemlilerinden birisi fonolojik farkındalık, yani ses farkındalığı üzerine konuşacağız. Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, ben Ömer Hocam, affına sığınarak girişte e, okuma-yazma süreciyle ilgili e, velilerimize çok küçük bir e, öneride bulunmak isterim. Okuma-yazma aslında bir süreç ee, ve biz çocukla çalışıyoruz ve çocuk bu süreç içerisinde özne ve çeşitli şeylerde bulunuyoruz. Taleplerde bulunuyoruz onun yerine getirmesi için. Ancak tabii ki bu çocuk tarafından algılanıp yerine getirilmesi belli bir zaman istiyor. Velilerimiz haklı olarak şunu istiyorlar. Bir an önce okumaya geçsin. Bir an önce okusun. Hatta bazen çocukların üzerine yüklendikleri de olabiliyor. Ancak karşımızda bir makine yok. Karşımızda bir çocuk var ve çocuk isteklerimize öğrendiğinde o öğrendiği şeyleri isterleştirdiğinde cevap verebilir. Bazen kimin için neyi istiyoruz bunu bir masaya yatırmamız gerekiyor. Evet çocuğumuzun okumasını istiyoruz ancak bunun için şunu da bilmemiz gerekiyor. Bu bir süreç, zaman alan bir konu. Çünkü gereksiz... Ee, yüklenmek, talepkar olmak, belki çocuğun okuma yazmaya karşı bir fobisinin oluşması, ön yargısının gelişmesini de sağlayabilir. Dolayısıyla bunun bir süreç içerisinde hallolacağını olacağını bilmemiz gerekiyor. Yani karşımızda bir makine yok, kodlarını giriyoruz ve hemen bize geri dönüş yapıyor. Karşımızda bir insan var ve onun bir şeyleri içselleştirmesi, özümsemesi belli bir zaman alabilir. Ona bu zamanı tanımamız gerekiyor. Diyerek Hemen ana konumuz olan ses farkındalığıyla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Sonra size sözü bırakmak istiyorum. Ee, şu an ses farkındalığı e, çok önemli. Çünkü bu okuma yazma yöntemi ciddi derecede bir ses farkındalığı ve sesle ilgili e, fonolojik olarak ya da ses bilimsel olarak bir duyarlılık gerektiriyor. Ve okuma okumanın sürecinin içerisinde bu farkındalık, bizim işimizi oldukça kolaylaştırabiliyor. Bu farkındalığın olmadığında ayırt etme örneğin olmadığında çocuğun okuma sürecinde zorlandığını görebiliyoruz. Ancak ses olarak sesi ayırt etme becerisi geliştiğinde çocuğun okumada da kendini geliştirebildiğini ve bu performansın okumaya da yansıdığını görüyoruz. Peki bunu ev içerisinde nasıl geliştirebilirler? Gündelik hayatta. Çünkü şu an evlerindeler ve bu beceri de gündelik hayatta çalışılabilir. Peki ebeveynler bunu ev içerisinde nasıl çalışabilirler? Bu farkındalık nasıl arttırılabilir? Ee, ben sözü size bırakmak istiyorum. Ee, şöyle ses farkındalığı dediğimiz şeyi biraz da aslında en başta biz ne diyoruz ve siz ne anlıyorsunuz meselesi bence önemli. Yani ses farkındalığı, işte fonolojik farkındalık, ses birimsel farkındalık bir sürü şey kullanıyor. Sesletim yöntemi... Ee, okuma yazma ile ilgili temelde bilmemiz gereken bir şey var. Bir konuda anlaşalım. Bizim öğrendiğimiz, bizim yaşımızda ya da bizden belki daha büyük olanların öğrendiği, işte Ali Atabak'la başlayan, önce cümleleri öğrendiğimiz, ondan sonrasında kelimeleri ve heceleri öğrendiğimiz yönteme tümden gelim diyoruz. Cümle yöntemi diyoruz. Bir de şimdiki çocukların sesle, yani o ela, lale, el ele vesaire diye başladığımız okuma yazma sürecinde buna da ses birimsel e, tüme varım yöntemiyle, ses yöntemiyle, ses temelli öğretim yöntemiyle e, diyoruz bu kısmına. Şimdi biz neden eskiden Ali Atabak'la öğreniyorduk da şimdi Ela Lale ile öğreniyoruz? Meselesinde de tam da bu işte fonolojik farkındalığa bağlayarak şunu söylemek lazım. Aslında e, bizim Ali Atabak'la öğrendiğimiz yöntemde hepimiz daha hızlı öğreniyorduk. Ama şöyle bir farkla... Okumayı hızlı söküyorduk ama anlamakta çok zorlanıyorduk. Anlama daha sonra geliyordu. İkinci sınıfa kalıyordu bazen. Yani okuyorduk ama anlayamıyorduk çoğunlukla okuduğumuz şeyleri. Çünkü aslında bir resim gibi kitabın resmini görmekle kitabın yazısını görmek arasında bir fark yoktu. Bakınca ona kitap diyorduk. Ama onlar bir araya geldiğinde anlamakta zorlanıyorduk. Ses temelli yöntemde biraz daha yavaş, işte önce E'yi, sonra L'yi, sonra A'yı hadi onları birleştirelim, hece olsunlar, kelime olsunlar derken biraz daha meşakkatli bir yol. Ama bu yol bize bir sürü şey öğretiyor. Ve bu yolun sonunda şunu biliyoruz ki aslında çocuk bu, bu yöntemle öğrendiğinde bir şekilde okuduğunu anlamayı da bunun içerisinde gömülü şekilde halletmiş oluyor. Yani ses temelli yöntemle öğrenen çocuklar daha geç okuyabiliyorlar. Ama kesinlikle diğer yönteme göre daha iyi anlıyorlar. Bir de burada e, ses temelli yöntemde şeyi de fark ediyoruz. Çocuğun nerelerde eksiklikleri var? Atıyorum karıştırıyorsa yönleriyle ilgili mi bu problemi var? İşte sembolleri öğrenmekte zorlanıyorsa sesleri öğrenemiyor. E'yi öğrenemiyor bir türlü. Aa bir dakika tamam o zaman benim ona sembol öğretmem lazım. İşte E'yi E ile L'yı öğrendi birleştiremiyor. Hocam bizim çocuk bir türlü e ile l'yi yan yana getirip el diyemiyor. Allah Allah. Çocuk o zaman birleştirmede problem yaşıyor. Bu bize beceri temelli olduğu için çocukla ne çalışmamız gerektiğini de aslında söylüyor. Onunla ilgili de çok iyi ipuçları veriyor. Şimdi bu ses farkındalığı meselesi, fonolojik farkındalık aslında bir tarafıyla da dil gelişimsel bir süreç. Yani bir çocuk doğduğu andan itibaren Hatta anne karnında son 2-3 aydan itibaren duymaya başlıyor. Ve orada dil gelişimi artık başlıyor çocuğun. İlk önce işte sesin geldiği yöne bakmaya başlıyor. Ondan sonra işte babıldamaya başlıyor. Tek kelimelik cümleler söylemeye başlıyor. Tek heceli gel, git, işte baba, mama filan diyebiliyor. Sonra siz de biliyorsunuz bizler kadar ki bu artık kelime kelime, cümle cümle ilerliyor. Okula başlayan çocukta artık biz, anlamlı cümleler kurabiliyor ve bu cümlelerinde yine 4-5 kelimeden oluşan cümleler olabilmesini bekliyoruz. Bu bir dil gelişimi. Bu dil gelişimine ulaşmadıktan sonra aslında bir tarafıyla da bunun okumadaki karşılığına ulaşmak çok kolay değil. O yüzden bu dil gelişimini okuma-yazmadan ayırt edemiyoruz. Araştırmalar şunu söylüyor, neredeyse Hepiniz biliyorsunuzdur işte Açev yıllarca söyledi 7 çok geç işte okul öncesi eğitim kesinlikle çok önemli dedi. Neden? Çünkü okul öncesi eğitimde kazanılan beceriler okuma yazmayla çok ilişkiliydi değil mi? Şimdi en az o kadar önemli bir şey söyleyeyim. Anne eğitim seviyesi okul öncesi eğitim kadar ses farkındalığı da en az o kadar okuma yazmayı etkileyen bir şey. Yani çocuk sesleri fark edebiliyorsa, ayırabiliyorsa, birleştirebiliyorsa, bulabiliyorsa neyse onların hepsini konuşacağız ama ses farkındalığına sahip olmak neredeyse okul öncesi eğitim almak demek. Neredeyse anne eğitim seviyesi demek. Yani ben bu çocuğa bu beceriyi kazandırdığımda bu çocuk büyük ihtimalle okumayı da öğrenebilecek demek. Peki ne o zaman? Hani konuşuyoruz, konuşuyoruz. İşte ses farkındalığı dediğimiz şey kendi içerisinde aslında değil mi? Ses farkındalığı, sesin farkında olma. Bu ses ilk önce sesin geldiği yönden fonetik olarak başlıyor. Yani ben ona işte gözünü kapatıp arkasında, sağında, solunda, uzağında da ya da yakınında elimi bir şaklattığım zaman o sesin yönünü söyleyebilmesiyle başlıyor. Şiddetini az, çok ya da normal diyerek söylemesiyle başlıyor. Ta ki işte e, sana bir şey söyleyeceğim, kelime söyleyeceğim, bana onun seslerini tek tek söyle. Yani elma dediğimde e, l, m, a demesine kadar gidiyor bu. Ama bu sürenin içerisinde de bir sürü şeyler var. E, evin içerisinde yapabileceğimiz, çocuklarla oyunlaştırabileceğimiz hemen aklıma gelen bir şey söyleyeyim. Bu tabi bunlar da çocuğun seviyesine göre bir bakmak lazım anne baba olarak çocuğunuz onu oynayabilecek düzeyde mi ona göre biraz kolaylaştırmak biraz zorlaştırmak her defasında bunları yineliyoruz. Mesela son sesinden kelime türetmeci oynuyoruz ya biz. Bu e, hem ses farkındalığı ile ilgili hem de kelime bilgisiyle kelime dağarcığını geliştirmekle ilgili çok aslında şey bir oyun. Güzel bir oyun. İşte elma dediğimde elma hangi sesle bitiyor? A sesiyle bitiyor. Ha, o zaman hadi ben de işte A sesiyle başlayan başka bir şey söyleyeyim. Ben de armut dedim. O zaman onun son sesi ne? T. T sesiyle başlayan başka bir şey söyleyeyim. Şimdi bu ilk ses, son ses bunlar ses farkındalığı ile ilgili aslında en kolay evin içerisinde yapılabilecek şeyler, çalışmalar. Size dönmeden son bir şey söyleyeyim. Çok hoşuma giden bir etkinlik. Bir de sözel muhakeme dediğimiz tarafta yine bu ses bilgisiyle ve kavram bilgisiyle çok ilişkili bir şey. Bu oyuna çok benzer üretirken işte elma dediğimde senin aklına ne geliyor? Elma dediğinde içindeki sesle ilgili olmak zorunda değil ama meyveden dolayı da benim aklıma armut geliyor. Neden? Çünkü ikisi de meyve. Armut deyince benim aklıma ne geliyor? İşte ayı geliyor. Neden? İşte armudun iyisini ayılar yerler. Gerçi bunu bizim kuşak daha çok hatırlar. Şimdiki çocukların barış mançoyu bilmedikleri için böyle bir ilişki kurması kolay değil ama neyse o ayı deyince benim aklıma bal geliyor. Neden? İşte ayı bal yer. Bal deyince arı geliyor çünkü arı bal yapar filan gibi. Hem ilişki hem de onu neden kurduğu üzerine sohbet ederseniz çocuklarla hem kelime dağarcıkları gelişir. Bu da yine ses bilgisi, kavram bilgisiyle çok ilişkilidir hem de muhakeme becerisi ney neyle ilişkili. Yani keçi koyun bunların ikisi de hayvan, elma armut bunların ikisi de meyve, işte otobüs araba bunların ikisi de taşıt. Bu kavramları öğrenebilmesi için de bu kelime dağarcıklarıyla ilgili evde düzenli etkinlikler yapmış olursunuz. Bu şekilde oyunlaştırarak. Hı hı. Buyurun hocam. Ben o zaman şöyle sizden sonra kabaca biraz özetleyip gündelik hayatta ailelerin nasıl ile ilgili birkaç öneride bulunacağım. E, fonolojik farkındalıkla ilgili ve sonra neden biz fonolojik farkındalık üzerine konuşuyoruz çünkü birçok okuma yazma yöntemi var ama neden biz bu okuma yazma yöntemini tercih ediyoruz bundan biraz bahsetmek istiyorum e, fonolojik farkındalıkta az önce bahsettiniz ve çok doğru bir sesin yönünü sesin şiddetini bulma e, bu çok basit çalışılabilir çocuğunuzun arkasına geçersiniz belirli mesafelerde durursunuz yakın uzak ve bir ses çıkartırsınız. Pet şişenizi sallarsınız. Ya da zil çalarsınız. Yakında mı, uzakta mı tahmin etmesini isteyebilirsiniz. Sağınızda mı, solunuzda mı? Bunu tahmin etmesini isteyebilirsiniz. Ne tarafından geldiğini, sesin ne tarafından geldiğini tahmin etmesini isteyebilirsiniz. Sesin şiddeti, yönü bu çalışmaları yaptıktan sonra biraz daha okumaya yönelip Okumadaki sesler üzerine alıştırmalar da yaptırılabilir. Ee, bazen velilerimiz tabii ki geçmişten gelen e, öğrenmeler. Sesleri ve harfleri tanıtırken harfi okuyabiliyorlar. Yani biz k diyoruz. Onlar k diye verebiliyorlar. Yani yardımcı olmak adına tabii ki. Ama biz k diye öğretiyoruz. K diye öğretmiyoruz. Bu kafa karışıklığı yaratabiliyor. İşte o yüzden hani o k söylenişi. Ve o yüzden bu ses farkındalığı, farkındalığı gerekiyor. Çünkü hmm. kalem derken ağzımızdan çıkan ses k sesi değil k sesi. Dolayısıyla e, o şekilde vermiyoruz sesleri. O ağzımızdan çıktığı şekliyle veriyoruz ve çocuğun da o bizim ağzımızdan çıkar çıkması çıkan şeyin karşılığını bulması gerekiyor. Kalem dediğimizde ilk baştakinin k olduğunu ayırt edebilmesi gerekiyor. Hı hı. Bununla ilgili yaptırılabilecek çalışmalar var. Çok basit, gündelik hayatta da yaptırılabilir bunlar. Mesela, E sesinden örnek vereyim. Elmayı gösterebilirsiniz ve şunu sorabilirsiniz. Elma içinde E var mı, yok mu? Önce var mı, yok mu? Erik, E sesi var mı, yok mu? Bu E sesi başında da olabilir, ortasında da olabilir, sonunda da olabilir. Önce var veya yok. Çocuktan bunu söylemesini bekliyor. Hocam daha bir de burada seslerin önce sesli, bizim sesli harfler diye bildiğimiz A, E, I, İ, O, Ö ve U, Ü seslerinle başlamak mı doğru olan? İki tane yöntem var. Birincisi evet bu söylediğiniz yöntemin Hı -hı. daha doğru olduğunu e, iddia eden ve yayına dönüştürmüş akademisyenler var. Hı -hı. Hocalarımız var. Bir de şu anki hali hazırdaki yöntemle ses gruplarındaki birinci ses grubu el akil. Yok evde ses, ses farkındalığı çalışırken hani aileler ses Hı -hı. farkındalığı çalışacaklar. Önce elmayla hani e ile a ile mi başlasınlar yoksa işte ne bileyim T ile de başlayabilirler Hı -hı. mi? Bana sanki sesli harflerle başlamaları fark etmeleri ve çıkış şekli bakımından evet, evet. Da sesli daha harfler her şey zaman olabilir. öğrenmesi daha kolay ancak şöyle bir denklemimiz var her çocuk Okulda da ses yöntemiyle öğreniyor evet. ve o hafta, o ay başka bir ses çalışıyorsa eğer bizim verdiğimiz sesten hmm. bu belki kafa karışıklığı yaratabilir. Dolayısıyla o okuldaki süreci de göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ee, ben az önceki örnekten yine devam edeceğim. Ee, daha sonra bir kelime verip ya da görsel gösterilip, mesela elma. E El sesi başında mı, ortasında mı, sonunda mı? Artık bu aşamaya geçebiliriz. Bunların hepsi aslında kabaca çocukta bir sese karşı farkındalık oluşturuyor ve bu daha sonra okuma yazma sürecini etki ediyor. Ben e, toparlamak adına birkaç şey söylemek istiyorum ve ondan sonra size sözü bırakacağım. E, biz bu oturumda ses yöntemini tercih ettik. Ancak bunun haricinde başka okuma yazma yöntemleri de var görsel sözcük darcığı var, hibrit yönteminden bahsettiniz, başka birkaç yöntem daha var. Biz yaygın yöntem bu diye bunu seçtik ama aslında özel eğitim söz konusu olduğunda şöyle de bir şey ortaya çıkıyor. Bazen çocukların gelişimsel olarak ya da içinde bulundukları süreçler onu oluşturuyor. Bazı yöntemlere daha yatkın olabiliyorlar. Burada buna karar verecek öğretmen, çocuğun öğretmeni. Ee, mesela otizm spektrum bozukluğunda biz biliyoruz ki çocuklar okuma yazma öğretimine geçilmeden okuma yazma öğrenebiliyorlar. Görsel e, sözcük harcıyorlar, markaları görüyorlar, araba reklamlarını görüyorlar ve sonra bir bakıyorsunuz çocuk okumaya başlıyor. Ama hiç okuma yazma öğretimi yapılmamışken. Hı hı. Neden? Çünkü çocuk görsel olarak görüyor ve öğreniyor. Biz bunu anlatmadık. Biz ses yöntemini anlattık bu oturumda. Çünkü şu anki sistem ses yöntemiyle, ses bilimsel yöntemle diyor ve o yüzden biz bunun üzerine konuştuk. Ama aslında dediğim gibi özel gereksinimli çocuklar söz konusu olduğunda onların içerisinde bulundukları şartlar, koşullar ve becerileri de dikkate alarak öğretmenin bir yöntem belirlemesinin ben daha doğru olduğunu düşünüyorum ve özel eğitimdeki basamaklandırılmış öğretim yöntemlerinin okuma yazma sürecini ciddi derecede kolaylaştırdığını görüyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Size bakıyorum size. Yani bunu. Ee, artık sona doğru yaklaşırken bu ses farkındalığı meselesini e, fonetik ve fonolojik olarak ayıralım. Fonoloji dediğimizde biraz daha bu bahsettiğimiz ses grupları var. Fonetik dediğimizde de biraz daha böyle ritim gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bunlar aynı zamanda e, hem yine daha öncelerde de bahsettiğimiz işte hafıza ile ilgili dikkatle ilgili şeyleri de geliştirmekle beraber fonetik olarak da çocukların farkındalığını, işte o bahsettiğimiz sesin şiddeti yönü gibi ama bir taraftan da böyle çocuğa ritimler vermek ve o ritimleri tekrar etmesini istemek. Yaptığımda çocuktan da bunun aynısını yapmasını istiyorum. Çocuk da bunu yapıyor. Bunu da 3, 4 birim, 5 birim, 6 birimde ilerletiyorum. Burada bunların arasındaki farklar yani bununla bunun arasında bir fark var. Çocuğun da bunları fark etmesini istiyoruz. Çünkü bu da ileride yine onun okudu, okuması, okuduğunu anlaması ile ilgili vurgu, tonlama gibi şeylere delalet edecek, oralara gidecek. Dolayısıyla bu farkındalıkları çocuğun kazanmasını istiyoruz. Ritim çalışmaları, bu kısilefon gibi şeyler var, oyuncaklar var. İşte vurmalı, işte marakas gibi oyuncaklar, evin içerisinde elimizle bile olabilir bu. Basit ritim çalışmalarını yapmak da çok ilişkisiz gelebilir size ama okuma yazmayla çok ilişkili şeyler, beceriler. Ses temelinde de dediğiniz gibi sesi artık yine aynı yere geldik. Bakın ses dediğimiz şeyi parçalıyoruz, bölüyoruz. Başında mı var, ortasında mı var, sonunda mı var? Bunun içerisinde hangi sesler var? Çocuğun seviyesine göre. Yani ilk önce diyelim ki artık E sesinden, A sesinden içinde var mı yok mu diye başlıyoruz. En sonunda da sana bir kelime söyleyeceğim. Bana içindeki sesleri söyleye kadar geliyor. Son versiyonda ben şöyle bir şey de kullanıyorum hocam. Mesela bir balonu şişirtip çocuğa, hadi diyelim ki yine elma olsun, hep elmadan gittik. İşte balonu havaya atıyorum, bir vuruyorum, e diyorum. Sonra çocuktan o balon ona gidene kadar lı'yı bulmasını bekliyorum. Çocuk ona geldiğinde artık lı diyor, vuruyor. Ben üçüncü sesi söylüyorum, o dördüncü sesi söylüyor. Bunu mesela matematikte ritim 1 2 3 4 diye çocukla sayışarak da balonla oynayabiliyorum. Seslerde de seslere bölme, hecelere bölmede de bunu yapıyorum. Bir de son olarak küçük bir oyun. E, dramacı arkadaşlar da bunu çok iyi bilirler. Öyle hem eğlenceli hem evin içerisinde oynanabilecek bir oyun var. Haftanın günleri diyelim ki pazartesi, salı, çarşamba, perşembe hepsini söylemiyorum. İçinde A, A sesi e, ...olduğunu düşünün tamamını. Yani haftanın günlerini bütün sesli harfleri A yaparak söyleyeceksiniz. Pazartasa, sala, çarşamba, parşamba diye söylemeye çalışıyorsunuz. Ee, oynarken, grup içerisinde oynarken çok keyifli ve kahkası bol bir oyun. Sonra E sesiyle, pezertese, sele, çerşembe, perşembe diye oynuyorsunuz. Bu şekilde ses farkındalığını kazanmasına yardımcı oluyorsunuz. Ses farkındalığı dediğimiz genel olarak budur. Bu alanın duayeni Oya Güngörmüş Öz kardeş hocamızdır. Detaylı bilgi için ses farkındalığı, Oya Hoca, pek çok anahtar kelimeyle internette bununla ilgili etkinlikler, oyunlar bulabilirsiniz. bizi dikkatle dinlediğiniz için teşekkür ederiz.